Hazır mıyız? Kanalın tatlı mı tatlı? Sevilen sevilen. Sevilen mi sevilen? Ya bir dakika hocam, bir mesajlara dur. Sevilen mi sevilen? Ufak, miricik, minnacık, bebek gibi sevdiğimiz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Continue diyorum. Geçen bölüme baktım. Abi çok kanser oluyoruz. Bir nevi o kadar refleks, bir nevi o kadar kanser. İkisini de aynı zamanda yaşatıyorsun bizi, teşekkür ederim. Ya dedim ben tamam tabii ki de yani teşekkür. Allah Allah, başımın üstünde yeriniz var her zaman ya. Kanser de ederiz. Sağ klik kullanamıyorum. Kanser de ederiz. Her türlü sıkıntıyı yaşatırız. Tamam da kanka. Nasıl çıkacağım lan buradan? Aha, burada bir şeyler mi oluyor? Sağ kliğe basamıyorum. Yani şurada mesela kanser olmayalım da ne yapalım abi? Size soruyorum ya. Şu an YouTube'da bu videoyu izleyen, işte bu seriyi Yes. Bu seriyi seven, likelayan güzel kardeşlerime tam bu soruyu iletirken klavyeyi aldım. Klavyeyi aldım, geliyorum oğlum. Oha, şey yok. Sağ klik atamıyorum orada. Lol. Sağ klik atamıyorum oğlum burada. <gasps> Abi sesler de böyle bir boğuk. Abi çok zorlaşıyor oyun. Biri yorum yazmış altına, demiş ki abi sen ne kadar böyle kolay bir şey dersen işte abi hani daha zoru gelsin, bu çok kolay vesaire dediğin sürece hep şey oluyor diyor abi diyor. Lan bir cümleyi kuramadım şurada oyuna fokuslanıyorum diye. Her şeyin abi daha zoru geliyor diyor. Aman deme bir daha diyor. Dedim kardeşim sormaya haklısın.
Bunun duvarını kırdık. Sağda bir yeşil kapı var da bir gideyim dedim yukarıya doğru da belki bir şey çıkar. Abi şu blocker smoke. Oha, alevli bir adam var orada. Abi vuramadım şuraya ya. <laughs> Etrafından dönüp oraya bir vuramadım. Gel bakayım. Gel hele, gel gel gel. Ananı avradını. İki yemiş. Allah belanı vermesin, patlıyor. Ya bırakır. Burada bir şeyler mi yapacağız yoksa? Burası kırıldığına göre. Şimdi diğer tarafın da mı elektriğini kestik? Yes. Buradan nereye gidiyoruz pampa? Of. Bunlar patlıyor. <laughs> Hayır, vuramadım. Ya yanlış yere yumruk attım. Tamam. Niye aldım abi? Bu ne? Of. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorum bebeğim? Ne yapıyorsun lan? Keko. Ha! Alevli adamlar da geldi sonunda. Oyun gitgide çok zorlaşıyor yalnız. Ya şuraya sokma beni ya. Wow wow wow. <laughs> Hayır. Ne olur. Hayır. Ama baştan şimdi mesela orayı bilmeyen birisi tak diye geçemez ki abi.
Ha, adamı buraya vurduracağız desene. Hadi oğlum hadi. Yes. Dümdüz devam ediyorum. Yeşilse gireceğiz abi oradan. Başka yolu yok. Ay sağ klima çıktı burada değil mi? <gasps> Ya. O hep mi var? Oo. Oo. Alev beyler. <gasps> Geliyor. Ben seni şurada dojlayacağım yani. Nasıl vurdun ya? Ya running away, evet gidiyorum. Aa. <laughs> Ne oldu lan oğlum? Oğlum ağzına tıkaç mı taktılar onu lan onu? Oh be. Escape. Nereden escape? Ulan alevin içine giriyordum he. Bunları görmedim lan. Yanmadı lan adam. Buradan nasıl geçeyim ben abi? Öyle bir range yok ki. Ha şimdi burası patlatacak orayı değil mi orayı? Allah Allah. Alevden de geçiyor bunlar ya. Oğlum sağ klik attığım gibi suratımı yakıyor bunlar. İnanılmazsınız ya. Nasıl bir yetenek, nasıl bir performans istiyorsunuz benden? Bak. Böyle demek ki. Demek ki böyle. İstediğiniz dil buysa biz de öyle oynayacağız. Yo yeah.
İki duvarı mı kıracağım ben burada, anlamadım ki. Ben niye böyle bir şey... Aa. Aa! Ben buradan çıkabiliyorum böyle. Niye çıkmadım bilmiyorum. Ya doktor bey, salar mısınız beni? Wow. Zıcır oldum. Hayır. Hadi eyvallah. Aa. Şimdi benim istediğim dilden oynayacağız oyunu. Tamam mı? Botlar. <gasps> Ananı avradını. <laughs> İnanılmaz. Aç şurayı lan. Tamam, buradan olmuyormuş. Şekil yapmayın lan. Milletin içinde alevi çekmişler orada şekil falan. Bu arada ya sikileyim. Yapma lan, yapma yapma. Yapmayın lan. Var mı başka adam? Bu kadar kolay mıydı ya? Bitti mi? Abi çok çabuk bitti ama. Stage clear. Burada böyle bir final olması lazım. Bu gelmeden önce üstüme koşmaları lazım. 5 kere öldük mü? Oha, o kadar öldüm mü lan? Ne ara o kadar öldüm? Abi bir challenge yapacağız aslında. Hiç ölmeden. Kolay ölün abi oyunda. Ama zor. Zor yani. Stage 8. Okey. Sonra. Oyun ne? Amaç ne? Bu ne oğlum?
Ne yapıyorsun lan sen bana? O geçtim. Şu bir tane daha ok var. O teleportun gideceği yeri mi gösteriyor acaba? Sanırım. Oğlum o ne lan öyle? <laughs> What the fuck? Baba full focus. Ay dur. Şu sanki nokta önceden çıkmıyordu ya. Abi ama yani çok fazla boku çıkıyor ya. Ya ben bunu seri yapayım dedim de bu böyle seri olmaz hocam. Durmadan ölüyorum. Geliyor abi. Hadi Necati hadi. Bitti artık değil mi? Bitti. Gelmesin daha. Yes. Oh. Bitti mi? Oh be. Nereden gidiyorum? Sıkıntılıydı ya. Lan ne oluyor? <laughs> Oh, dual baretler çocuklar. Selamünaleyküm. Ölmüyorlar lan bunlar. Lan gerizekalı bebeler. Kimsiniz lan siz? Onu avradını. Oh. <laughs> Ya sağ klik kullanmayayım dedim de yani bu nedir ya? Abi patlama efekti çok sıkıntılı. Ya illa sizi böyle mi geçeceğim ya?
Yeni yeni trendler, şekiller yani. Oha, kilitleniyor. Ya git lan başımdan. Patla. Oho, oh. Hocam durun bir dur. Oha. Ben bunların geçmesini bekleyeceğim, anladım. <laughs> Sonra hocam. Tamam. Anladım, ben onlara fake vereceğim. Oo, oraya nasıl dönüyorsun sen? 360 döndü. Oo, gerizekalı seni. Abi oraya girdim, sağ klik atılmıyor içeride. Nasıl yapacağız ya biz bunu? Yapamayız ki. Ne oldu, onun füzesi mi bitti? Füzesi mi bitti lan bunun? Abi neler oluyor yine? Bu müziği hiç sevmiyorum. Bunlar bizden bence. Gerizekalılar! <laughs> Ya. Oyunu baka soktum lan.
<gasps> Hepsini öldürmem gerekiyormuş. Oğlum bunlar kayıtlıyor lan. İnanılmazlar. <laughs> Ya. <laughs> Ya ananı avradını. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Öldü. Ölen adam vurdu. Gelin bakalım. Geri zekalı seni. Şekiller şekiller sizi. Baksana geri zekalı kayıtlıyor ya. Go. Wo. Aç lan kapıyı. Gireceğim ben. Ya kayıtlama lan şerefsiz.
Ya baba oyuncu. Bak esnedi, gerildi, hareketini yaptı, sinirlendi. Açın lan asansörü. Bana şimdi Dead Time orada 19 diye. Anasının şey gibi bölüm yapıyorsunuz, şekil yapma bana. İnanılmaz ya. Ve Mr. Shifty severler, bu seriyi YouTube özel çektiğim bu seriyi özelce destekleyip like atıp seven, izleyen kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aynı şekilde ilk bölümde olduğu gibi like'ı 5000'i geçsin, izlenmesi yine 50.000'i geçsin falan istiyorum bütün videoların. Umarım geçer diyorum. Umarım bu özeni gösterirsiniz. Öpüyorum hepinizi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.